Elif, nereye geldin sen?
Balıkçıya.
Balıkçıya mı geldin?
Evet.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz balıkçıya geldik. Bakar mısınız? Turuncu turuncu balıklar var burada.
Bunda.
Evet, burada da turuncu. Ay, uzun uzun bu balıklar. Çok uzunlar.
Anne.
Bak şunlar da tombik balıklar.
Bunda da.
Görüyor musun tombik balıklar?
Oo, şu kocamana bak.
Evet, kocaman kocamanlar bu balıklar ya. Gel şuna bak. Bak bu da kocaman turuncu bir balık. Görüyor musun? Kocaman ve turuncu bir balık. Ay, şunun ağzına bakar mısınız? Yazık.
Hadi anne.
<laughs> Kocaman bak.
Bir de.
Ay Elif şuna bakar mısın? Bak şuradaki balığa bak. Kocaman.
Evet.
Çok güzel.
Anne bir de bak.
Gel gel gel. Ay işte en kocamanı bu sanırım. Ne kadar büyük değil mi? Gel gel gel. Bak bunlar da alabalıkmış. Bunlar da çok büyükler değil mi? Şunlar da tombik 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 balıklar.
Aa, onda var.
İşte Elif. En büyük balığı buldum. Bak burada. Kocaman Elif. Çok güzel. Ay evet, şuradaki de kocaman. Karşıdakiler. Ya bunları pişiriyoruz. Mis gibi yiyoruz değil mi? Ama şu turuncuların rengine bakar mısın? Ne kadar değişik değil mi?
Evet. Bir de.
Evet. Heh.
Bir de.
Heh. Söyle.
Şey.
Senin hangisi hoşuna gitti mesela, yemek istersin hangisini?
Kocaman.
Kocamanı mı? Kocamanı. İnanmıyorum.
Anne.
Efendim.
Ama öykü gelmedi.
Öykü gelmedi işte, Öyküyü alıp buradan balık götüreceğiz. Bak ama şunun ağzına bakar mısın Elif ya? Çok üzgün duruyorlar. Ama merak etmeyin.
Kuyruklarına bakın.
Evet bak kuyruklarına bak.
Aa, kocaman ağacına bak.
Kuyruklarına bak. Gözlerine bak.
Kocaman ağacına bak. Kocaman bayanın.
Ağzını da açmış, görüyor musun?
Hangisi?
Ay şuradaki balık ağzını açmış bak.
Evet. Bak şu kocaman bayanın.
Tamam. Evet orada da kocamanlar var değil mi?
Kuyruğunda.
Bak dur şunun kuyruğunu gösterelim mi? Bak kuyruğuna bak, kuyruğuna.
Evet.
Bak şunun da kuyruğu kocaman.
Evet.
Gözleri nerede? Gözleri. Gözlerine bak.
Bir de onun Boynuna bak.
Bak bir de bunun boyu çok uzun biliyor musun? Kocaman kocaman balıklar. Tamam neyse. Biz balık alalım da pişirelim. Akşam sizi pişireceğiz balıkçıklar.
Ama bak ama o önde bu boş olmuşlar.
Hazır olun. Evet buzdalar. Değil mi? Kötü olmasın diye buzda bekletiyorlar böyle. Tamam mı? Hadi görüşürüz de bakalım. Görüşürüz.